Herkese iyi akşamlar. Bugün Kızılyıldız'a karşı pek de istediğimiz oyunu oynayamadık. Bunu ben çok normal karşılıyorum. Sezon başı hazırlık kampındayız. Her oyuncumuzu geçen maçta da olduğu gibi bu maçta da oynamayan oyunculara daha fazla ağırlık vererek oynamaya çalıştık. Fakat bizden çok daha önce sezon açıp daha hazır olan Kızılyıldız takımına karşı bir de aşırı sert oynamalarından dolayı hakem de buna izin vermesiyle birlikte biz bugün istediğimiz gibi oyunu oynayamadık. Bundan beraber bir de maç içinde hem oyuncularında daha sonra da bize yansıyan bir gerginlik oldu. Sonuçta bugün baktığınız zaman yani normal bir maçın dışında sanki bir kupa finali veya ne bileyim bir lig maçı gibi bir ortada bir gerginlik var rakip takımda. Yedek kulübesi, hocaları, futbolcu her şeyde hakemin üzerine çullandılar. En az iki tane rakip takımdan oyuncunun bugün atılmasına rağmen atılması gerekirken en son pozisyonda benim atıldım. Artık dayanamadım, sahanın içine girdim. Osayi'ye vuran onun oyuncusu sarı kartlı görmüyor. Onun direkt atılması lazım. Osayi dönüyor. Osayi'nin ayağını kıracaklardı. Sonra Osayi'ye kart gösteriyor. Sonra beni oyundan atıyor. Yani ben böylesine bir organizasyonda sezon başı hazırlık kampında ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Bu kadar sert oynayan bir takıma karşı ve hakemin de buna izin vermesini hayretlerle karşıladım. Neyse, biz bugün kaybettik. Çok iyi oynayamadık. İyi yaptığımız şeyler de vardı. Ama iyi yapamadığımız şeyler bizim için bugün önemliydi ve ders çıkardık bunlardan. Bunlar da bizim için bir tarafa tasniflememiz gereken önemli bir konular var. Bunların üzerinde biz kendimizi bir çek edip İstanbul'da bununla ilgili de dersimize iyi çalışacağız. Ya şimdi kampa geç gelen oyuncularımızdan bir tanesi Batshuayi, birçok milli takımdan geç gelen oyuncularımız var. Yani 5-6 antrenmanla bugün oynattığım oyuncularım var. Bunları ben normal karşılıyorum. Yani bunlar bizim için hazırlık maçları, hazırlık kampındayız. Bu tip maçlarda bu oyuncuları oynatacağız, göreceğiz, deneyeceğiz. Bakacağız kim nerede nereye adapte olabiliyor, ne verebiliyor. Bunları gözlemleyerek tabii ki lige kadar biz de kafamızda aramızda katılacak oyuncularla beraber ideal 11'imizi, ideal sistemimize yatkın oyuncularla hazırlanacağız. Dzeko dünya çapında bir oyuncu, çok karakterli bir oyuncu, çok büyük bir profesyonel bir oyuncu, örnek bir oyuncu. Böyle bir karar verdik. Dzeko takımımızın kaptanı olacak. Onun yanında da iki tane Türk oyuncumuz kaptanlık yapacak.
Mert Hakan olabilir, Altay veya İrfan. Bunlar da kendisine yardımcı olacaklar. Hem takıma büyük bir kariyer anlamında, profesyonellik anlamında örnek bir sporcumuz dediğim gibi. Öyle bir karar aldık. Bugünkü maçta baktığınız zaman gerçekten yani tamam mağlup olabiliriz. Bu hazırlık kampı yani. Bu sonuçta yani bunun sonunda ölüm yok yani. Biz buraya hazırlanmaya geldik. Adı üstünde hazırlanmaya ve adı da hazırlık maçı. Ama ben böyle bir şey görmedim. Hayatımda ilk defa görüyorum böyle bir şey. Takım halinde buna hep beraber bir reaksiyon verdi oyuncularımız. Ama ne olursa olsun tabii ki bu birliktelik güzeldi ama maçın önüne hakem geçti diyebiliriz. Keşke daha güzel bir futbol oynansaydı. Buradaki izleyen taraftarlar, insanlar da, televizyonlardan izleyenler de daha güzel bir futbol maçı izleyebilseler diye düşünüyorum. Tek sevindirici olan bir şey, demin arkadaşımız da söylediği gibi buradan bugün sakat oyuncu vermeden ayrılmaktı bizim için. Szymański'nin transfer ilgili başkanımız, yöneticilerimizin ilgilendiğini ve birkaç gün içinde tamamlanacağını konuşuyoruz. Devamlı irtibat halindeyiz zaten kampta. Şu anda Szymański'den sonra bazı oyuncular da aramıza katılacak. Görüşmeler devam ediyor. A planı, B planı. Szymański'nin gelmesi tabii ki bizim açımızdan önemli bir transfer. Diğer oyuncularımız olduğu gibi. Zannediyorum ki yaptığımız çalışmalar doğrultusunda başkanımız, yöneticilerimize birkaç oyuncu daha gelebilir aramıza. Kamp sonunda yönetimimize, başkanımıza bir rapor vereceğim. Gidecekler ve kalacaklarla ilgili. Son şu FC Bakü maçında oynayalım ondan sonra. Tamam.